Seslendirdiği nostaljik şarkılardaki başarısından dolayı, Nostalji Kraliçesi olarak bilinen Muazzez Ersoy, Paraf Kuruçeşme Açıkhava konserlerinde muhteşem repertuarı, sesi ve güçlü yorumuyla sahnede adeta izleyenleri büyülerken, bayram tatili olmasına rağmen alanı hınca hınç dolduran müzikseverlere muhteşem saatler yaşattı. Ersoy'un şarkılarına hep bir ağızdan dev, Kuruçeşme Korosu eşlik etti. Ersoy, Türk sanat müziğinin en sevilen şarkılarının yanı sıra Fatih Erkoç'tan, Barış Manço'dan ve Neşet Ertaş'tan okuduğu eserlerle müzikseverleri adeta müziğe doyurdu. Zayıf olunca ne giyseniz yakışıyor. Konserinde Asiye Bir Ben imzalı iki kostüm giyen Muazzez Ersoy, ilk olarak pembe, göğüs dekolteli ve uzun bir kostüm tercih ederken, ikinci olarak giydiği mini elbisesiyle her zamanki tarzının dışına çıkarak, dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Gülşen'ime dokunmayın, sahneye çıkmadan önce basın mensuplarıyla sohbet eden Muazzez Ersoy, dekolte kostümünü soran gazetecilere, zayıf olunca sahnede ne giyseniz yakışıyor, cevabını verdi. Başarılı yorumcu, magazin gündeminden düşmeyen popçu Gülşen'in son dönemde iddialı sahne kostümlerinin çok konuşulduğu hatırlatılınca ise, Gülşen'ime dokunmayın. Heykel gibi, ona her şey yakışıyor. Onu çok seviyorum, dedi. Hesap soran yok, nerede kaldın, diyen yok. Usta sanatçı Muazzez Ersoy, konserinin ikinci bölümünde seyircisiyle sahnede yaptığı sohbette, Kuruçeşme açık havayı dolduran konuklarını kahkahaya boğdu. Muazzez Ersoy'un evlilikleri, 1982 yılında İstanbul Pembe Köşk Gazinosu'nda as solist olarak sahneye çıkan, ilk olarak, Seven Olmaz Ki, adlı albümüyle dinleyicileriyle buluşan Ersoy, ikinci albümü, Her Şeyim Sensin, ile büyük başarı yakaladı. Güzelliği ile yıllara meydan okuyan ve özel hayatını gözlerden uzak yaşayan 63 yaşındaki sanatçı, iki kez evlilik yaptı. 1974 yılında, henüz 16 yaşında dünya evine giren sanatçı, 2 yıl sonra boşanma kararı aldı. Bu evlilikten Ender adında bir oğlu dünyaya gelen Ersoy, Haziran 2001'de sürpriz şekilde manken ve oyuncu İsmet Özhan ile nikah masasına oturdu. Çiftin beraberliği sadece 4 ay sonra yine beklenmedik şekilde tek celsede bitti.